Ya dün gelen müşteri yok mu? Tüccar Stelyo. Onun kızı Helen. Aşk mektubu yazmış kıza.
Onunla evlenecekmiş.
Lütfü, tüccarın kızı az olmuş. Keşke Yunan kralının kızına aşık olsaymışsın.
Neden? Olmaz mı? Kabul etmez mi?
Ne yalan söyleyeyim zor. Lakin dert etme. Yalnız başına hayat daha güzel.
Söyleyene bak. Aramızda bir evli sen varsın.
İşte vaziyetin iç yüzünü bildiğimden söylüyorum zaten. Bir kere durmadan ensende. Hiç rahat edemiyorsun. Evlenmeden önce tek mesuliyetim vazifemdi. Şimdi nereye gitsem arkamı kolluyorum. Niye Yıldız arkamda?
Öyle mi? Takip mi eder sana?
Ediyor tabii, etmez mi? Ne halt edeceğimi şaşırdım. Yıldız'ı kırmayı hiç istemezdim lakin onu da yaptım.
Ee, vazifeni kurtarmak için yaptın herhalde.
Şimdi o çok üzülmüştür, perişandır.
Ee, Yakup Yüzbaşı, sen evli olduğun için değil, Yıldız'ı üzmüşsün, ona üzülüyor.
Hmm.
Lütfü, sen beni dinlemedin galiba. Ben burada evlilikten şikayet ediyorum. Yoksa Yıldız'dan bana ne? Vazife icabı bir izdivaç da olsa üzülmesini istemedim. Size de bir şey anlatılmıyor. Hemen meseleyi başka tarafa çekiyorsunuz.
Beyler, vazife bahane. Yüzbaşı Yıldız'a yanık.
Vallahi ne diyeyim? Ben aşkıma kavuşamadığım için heder oluyorum. O yanı başındakini görmek istemiyor. Ah Helena.
Tövbe tövbe, bu da aşık kesildi başımıza. Hadi kalk hadi, bir sürü işimiz var haydi. Haydi. Küplerini de al.
Havva! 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 Sana sesleniyorum, duymuyor musun?
Özür dilerim efendim.
Nerede ütüleyeceğin üniformalar? Kardeşini görmene müsaade ettim diye hizmetçilik vazifeni unutma. Seninle konuşurken yüzüme bakacaksın. Ne bu suratının hali? Ne oldu? Söyle kızmayacağım. Biri bir şey mi yaptı? Diğer hizmetçiler bir şey mi söyledi? Alex mi bir şey yaptı?
Hayır efendim, Alex Bey hiçbir şey yapmadı.
Ee, ne çeviriyorsun o zaman?
Kardeşim Samet biraz rahatsızlanmış da ona canım sıkkın.
E ne olmuş yani? Çocuk bu, hastalanacak elbet. Her hastalandığında böyle somurtup işini aksatacak isen yetimhaneye girişlerinle ilgili kararımı yeniden gözden geçirmem gerekecek.
Efendim lütfen bundan sonra aksatmayacağım işlerimi. Kıyafetlerinizi de hazırlayıp getiririm hemen.
Tamam tamam. Uzatma.
Milletçe şu ailenize düşkünlüğünüz bahsedilmez bir illet. Harbin ortasındayız. Elbet birileri ölecek, birileri kalacak. Bak sen kalanlardansın. Tıpkı Simirni'deki diğer Türkler gibi. Halinize şükür edeceğinize miz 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 mizlenip duruyorsunuz.
Ağır mağlubiyetler altında ezilmiş insanların mutlu olmasını mı bekliyorsunuz siz?
Elbette. Vaziyetinizi ne kadar çabuk kabullenir iseniz her şey hepimiz için o kadar kolay olacak. Lakin şu inadınız benim de dengemi bozuyor. Sürekli tetikte olmak, arkamı kollamak zorunda hissetmek, geç kalan bir hizmetçinin vazifesini yaparken elleri titreyen sıradan bir Türk'ün bile bana karşı bir komplo hazırlığı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Bu da beni delirtiyor. Anlayacağın Havva, hastalıklı bir milletsiniz ve bana da bulaştırıyorsunuz. Sil gözyaşlarını, işinin başına dön.
Oo. Siz burada bekleyin. Ben içeri yalnız gireceğim.
İsmet mi bu? Kumandan İsmet.
Kumandan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Miralay.
Kusura bakmayın, sizi buraya kadar yormak istemezdim. Lakin topları imha edemeyince...
Elbet başka bir yol bulacağız Miralay.
Elbette kumandan. Kumandan, bu yeni toplar yirmi sekiz adet. Ve Yunan ordusu bunu dört ayrı bataryaya sevk etmeyi planlıyor. Sevkiyatın bir kısmı başladı bile.
Düşman çok itimat ediyor bu mühimmata. İngiliz topları bunlar. Öncekilerden farklı.
Öyle kumandan. Menzilleri altı fersah. Hatta hususi mühimmatla yedi fersah kadar çıkabiliyor.
Niyetleri Bilecik Eskişehir hattına kurduğumuz müdafayı dağıtmak ve bölgedeki demir yolunu imha etmek. Taarruzda elde ettikleri neticenin sıcaklığı geçmeden yürüyüşlerini sürdürmek istiyorlar. Eğer Yunan ordusuna burada geçit verirsek, bundan sonraki durakları Eskişehir olur. Ondan sonraki de Ankara.
Kumandan, siz muharebeyi nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir harekat planımız var?
Gerçekçi olmamız icap ediyor Miralay. Bizim vazifemiz Yunan'ın ilerleyişine mani olmak. Savaşın kader anlarından birindeyiz. Düşmana burada geçit vermezsek, bu ilerideki büyük bir zaferin müjdecisi olabilir.
Toplar bu sebeple mühim. Evet.
Ben savaşan orduların silah ve mühimmat sayılarına ehemmiyet gösteren bir kumandan değilim Miralay. Lakin kabul etmemiz gerek. Eğer bu topları tesirsiz hale getirirsek zafer için bir şansımız olur. Getiremezsek
Bunun için elimden geleni yapacağımdan şüpheniz olmasın kumandan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.